Soracağız açıklaması geldi. Faillerin mümkün olan en ağır cezayı alması en büyük temennimizdir diyen AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik ise evlatlarımız güven altındadır dedi.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Kanal İstanbul projesine tepkisini sürdürdü. İktidara geldiğimizde projeye yapılacak yatırımları söke söke alacağız dedi. Kılıçdaroğlu'nun gündeminde İstanbul Sözleşmesi de vardı. Türkiye'nin sözleşmeden çıkması kararının iptali istemiyle açılan davayı görüşen Danıştay'a sözleşmeyi tekrar ihya etmek zorundasınız diye seslendi ama Danıştay'ın az önce kararını da sizlerle paylaştık. Son gelişme, son dakika gelişmesi olarak Kılıçdaroğlu'nun bu çağrısının ardından bu gelişme, bu haber az önce geldi. İzleyelim Kemal Kılıçdaroğlu'nu.
Vay efendim neymiş? Kanal İstanbul'a para verirse yabancı güçler, dış güçler söke söke bu paraları alırlarmış. Erdoğan, dış güçleri kimsin? Alacağım, alacağım. Söke söke alacağım. Müteahhitlere sesleniyorum. Bu işe giren müteahhit unutsun kendisini. Zabıtını yok desin. Bunun altına imza atan bürokratın burnundan fitil fitil yedireceğim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhalefetten gelen iktidara gelince Kanal İstanbul ihalesine girenlere paralarını ödemeyeceğiz sözlerine verdiği söke söke sizden bu paraları uluslararası tahkim yoluyla alırlar cevabına tepki gösterdi. Polemiği sürdürdü.
O tank palet fabrikasını söke söke Katarlardan alıp şanlı ordumuza vereceğiz. Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırdılar. Söke söke o türbeyi alacağım, şanlı bayrağımızı da dalgalandıracağım.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun gündeminde İstanbul Sözleşmesi de vardı.